Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BattleBit Remastered oynuyoruz. Yanımda Bedri var. Hoş geldin Bedri.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hangisini oynuyoruz? 127 vs 127 mi açayım?
127 uzun sürebilir.
Öyle mi oluyor? Nasıl oluyor ki? Herkesi öldürmek mi lazım oluyor? Amaç ne bunlarda?
Ya alan kapma.
64'e giriyorum.
A, B, C diye alanlar var. Oraları kaplıyorsun.
Hepsini mi öyle?
Aha. Sadece sayı.
Tamam, 64'e girdim.
Tamam. Yani 127'de daha büyük alan, daha çok hani ele geçirilecek alan. Diğerlerinde daha da küçülüyor o alan. BF'de öyle. En güzeli balyozda şeylere, evleri yıkabiliyoruz, binaları.
Bağlanın bakayım. Server kuralları.
Benimki yükleniyor.
Ayak C'de doğacağım değil mi? Piyade, sıhhiye, mühendis, destek, gözcü. Piyade olayım. Konuş lan. Konuş lan. Ben C'de doğdum.
C'de doğdu. C'de ben de konuşalım.
Bir şey görebiliyor muyum acaba? <clears throat> Şu kim? Sen misin lan?
Yok ben değilim.
Ha.
F9'da.
Sen daha doğmamışsın pardon.
B niye girdi? Beni saçma bir şey yaptı da.
QE var oyunda valla.
Şimdi hemen yanına bağlandım. Arkandayım.
Okey. Bu sen misin? Tamam.
<laughs> Yaşasın Amerikan piyadesi.
Aa biz bir şey sıktı lan.
Yok kıskanamam.
Biraz uzak kalmışız biz B'ye ama.
A'yı da kaybediyoruz bu arada. Ya araç olayı yok mesela buna çok.
Adam var.
BF'de kırdım zırhını.
Oğlum zormuş ha. Ben biraz zıktım da. O da bize sıkıyor B'de.
A kalır.
Öldüm. Aa ben de öldüm.
Ermen
O ne güzel vurdu lan adam. Maşallah helal olsun. Bizim adamın yanında doğabiliyor muyuz? Doğdum galiba evet.
Evet evet.
Hayır 450 metre vermiş B'ye. Ben C'de doğdum yine ya.
C'desindir.
Evet C'de doğdum.
Helikoptere binebilirdin.
Uçak sıkıyor.
Ha bizim.
Bizim helikoptermiş. Sen helikopterdesin.
Ha. Kanatlanamıyor. Kanatlanamıyor. Bunun parçası <laughs> nerede?
Birisini öldürdüm. Kanamam var.
Yanına
Bandaj sürüyorum. Dur bir dakika. Vallahi birisini aldım paşa ben.
De uçma yok herhalde. Paraşütle bunda.
Lan ne kanadım hadi. Aa öldüm. Abi beni kaldırın.
Keskin nişancı. Keskin.
O mu vurdu ha? Ben 2 saat kendim şey yaptım. Bandajladım. Saymadı ama.
Yanında adam vardı. Belki de ona bandaj yaptın. Yanlışlıkla.
Hayır lan tek başımaydım oğlum.
Yanında adam vardı. Ben gördüm.
Oğlum önümde kimse yoktu. Kanka kime bandaj yapacağım? Ben niye doğmuyorum? Ekran sipsiyah bende şu an.
Nasıl simsiyah?
Ses var. Ekran sipsiyah bende.
Yapacağınız oyunu sikeyim. Heh, geldim. Heh. C'yi alıyorsunuz mu? Arabada. Araba doğdum. CF'ini kaybettik. Reis hadi hadi hadi. Sen kullanacağın arabayı ben. Aa. Abi bu nasıl skor tablosu ya? Oyun pikseldi bari hudları düzgün yapsaydın zamanı. Ha, neredeyim burada? Ha şurayım ben. Bu kill mi bu? Kill galiba. Bu öldüm galiba. Bir kere kill aldım, hiç öldüm. C'de ses vermiyorum. Anladım. Evet. B'nin elektriği gitmiş ya. Aa. Duvar yıktı lan adam, ben de yıkacağım. Vaa. Tamam, C'yi aldım ben. Neyse. B'de olacak video. B'de bir geldi bir gitti. Nasıl yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aha patladı. Ah! Ah şurada birisini gördüm lan sanki. Bizim adammış ya. Ne koştum be. C zaten bizde. Tek B mi kaldı bizde olmayan? Burada birisi ölmüş. Adamı kaldırıyorum. Bak şimdi adamı iyileşmek için yazıyor, evet. Mermi geçti sağımdan solumdan. Kim sıktı bana? O buradan geldi mermi. Kimse yok ki burada. Of ne koydum lan kafaya. Canı yokmuş ama onun zaten. Bir can veriyor yurdu yaşatmak için. Aa! Yardım edin! Aa! Oğlum ne? Ben yerin altına girdim zaten. Merhaba. Help me. Help me. Help. Heh, kaldır beni reis, kaldır beni, kaldır. Eyvallah eyvallah helikopter. Adamsın adamsın. Canımı nerede görüyorum canımı? Hani. Ah!
Abi kim vurdu? Ben bombaya mı öldüm? Ya hadi mesela birader ya sen. Sen iyi birine benziyorsun. Ben yerin altına girdim. Volekçiyim şu an. Herkesi görüyorum. Reis yardım et ya. Ama hiç konuşmadın ki, bas konuş. V. You have output voice. Heh. Reis kalsana beni. Adamsın lan sen. Bomba atacaklar buraya. Ben bandajım yok mu? Yokmuş. Aa, beni kim gördü ya? Aa, ben yaşta öldüm. Adam bana bakmıştı tam da o sırada. Oyun ölünce mal gibi siyah ekrana gidiyorsun. Oh. Eyvallah.
Kanka elektrik yok ya.
Farkındayım evet. Ben bir devam <laughs> ediyorum Fetsiz. Arkamdan sıktı.
Kanka o oyun çok fazla şey yapılmış, abartılmış.
Ben de ona bakacağım şimdi birazdan. Bir bakayım nasıl bir şey. Bir oynayayım tam akıllı.
Bak bak bak. Ben de kısmet ederse herhalde 2-3 saate hallederler.
<laughs> Aa! Evet, ben zaten bu oyunu çok sevmemişti. <laughs> Şurada adam var şurada ya. Tamam. Mermi gitme şeyini tam olarak anlayamadım. Ki şu oyunu 5 dakikada oynuyorum ama olsun. Reis ne göz varmış sende de he maşallah. Bandaj basıyorum. C hedefini kaybetmişiz. Mesela artık mesela kanama ne zaman duracak kanamam? Kaç tane bandaj basmam lazım kanamı durdurmak için? Ve canım nerede abi yani? Kan nasıl kaybedebiliyorum bandaj bastığım halde? Allah Allah. Şimdi neye göre kazanıyoruz? He şuna göre kazanıyoruz. Onlar önde değil mi? 990, 944. Evet onlar önde. Ben oraya gelene kadar oyun bitti zaten. Ben bir şey yanlış yapıyorum o zaman. Hep koşuyorsam ben böyle eşek gibi uzaktan uzaktan. Bir şey vardı. Aa, ben gideyim C'yi alayım yine. Aa, B'yi alıyor bizimkiler.
Birine çaktım biraz. Bir şey diyeceğim. Ah be. Olmuyormuş. Tamam, plan patladı arkadaşlar. Arkamdan sıktı ya. Yine siyah ekran yedim öldükten sonra. Of. Altta batınca düzeliyor en azından. Oğlum alın lan bir tarafı. Biz yine niye hiçbir şey alan almıyor ya? Sürekli ölüyorlar galiba. Ben de C'ye bir koşayım. Oyunun sallantısı çok mide bulandırıyor ya. Geldim dostum, geldim. Bomba attı adam bana. Şu. Adam ölmüş lan. Bak basılı tutuyorum şu an mesela kanamama. 3 işte basılı tutuyorum. Hani. Bak, ama her türlü öleceğim yine. Nasıl oluyor ben bunu anlamıyorum işte. Allah Allah. Yine önce ekran yedim. Altta batınca geri düzeliyor. Heh, düzeldim. C'yi almışız sonunda. Allah şükür bir ölmüşüm, almışız C'yi. Güzel. B'yi alın arkadaşlar. Kaç kilim var lan benim? 4 kilim var. İyi la 4 kill. Çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyi. Aa, A'yı da alıyoruz. Ve koşacağım ben paso. Ne kusacağım galiba ya. Koşuyorum koşuyorum gidiyorum ölüyorum sonra ya. <laughs> Ölmek için koşuyorum. İşte ben gerçek bir askerim. Ha. Bombalar yağdı. Biz durmadan. Adam sandım. Öldü. Çık artık lan. Çıkacağım mı? Çıkacaksın mı? Abicim hadi. Vallahi sıkıştım. Nasıl çıktın lan? Ne oldu? Beni aşağı attı. Seni ben oyun gibi ananı... Abicim bir çekilsene. Ben çıkacağım. Bak çık. Heh. Az burada adam var bir tane ya.
Help me! Help me!
Bağırma lan help me help me. Aşağı düştüm zaten.
Help me!
Fuck you. O ne güzel tarıyor lan adam.
Please help me guys!
Ay sesini solunu sus be.
Guys,
Ay hala help me diyor. Siyah ekranlıyım sus ağzını bağını şimdi.
help me! Help me!
Aa ben yaşıyormuşum oğlum.
Please!
Ay sus be, Allah'ın cezası sus. Oğlum adamlar sağda. Hala help me diyor ya.
Ебало завали.
Sweet sir.
Sus sus lütfen susun. Manga siz de alın lan şurayı hadi. Hepsini nikahına doğmak istemiyorum. Bir yere alın lan. Valla C'den oraya koşamam ya. Arabada doğmak istiyorum ben. Aa valla arabada doğdum. Ah lan. Atla dostum, atla atla. Atla atla. Gel gidiyoruz gel. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Çok havalıydım, çok havalıydım. Abi bin. Dostum öldü galiba. Şerefsizler, o adam benim yanımdaydı lan. Aa! Dostum, kanını yerde bırakmayacağım. Kanını yerde bırakmayacağım. Aa, lan ben koşamadım, sakinlik kapış. Şerefsiz, öndeki mi vuracaktın? Vuracaktım. C'yi alın lan, C'yi alın lan. Aa, aa, aa. A'ya geldik, A'ya geldik. Kaç kilim var lan benim? 7 kill. Ne kadar hızlı bir askerim ben. Baksa hiç teçhizatım yok galiba üstümde. Ben Dying Light'ta bu kadar hızlı koşmuyordum ha. Aha bizim adamın sesiymiş ya. Ne oluyor lan? Önüme tank ışınlandı. İşte abi savaşta mucizeler olur tabi. O da pick-up'la geziyor ama. Ben winch'le gideyim. Şunları alayım. Kaldırayım bütün düşmanları atayım. Abi beni alsanıza, ben sizi alıyordum. Tank. Dostum iyi misin? Altına gireyim mi? Yardım edeyim mi? Yardım edebiliyor muyum? Edemiyorum. Kaç. Helikopter sıkıyor. Ben geldim ben. Dostum ben, dost. Abi onlar daha güzel açıda. Ben tam onun arkasında değil miydim? Beni nasıl gördünüz siz ya? Alın lan şurayı. Heh. Abi hep o köşeye ölüyorum ben, hep o aşağı. Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Kaldı mı, kaldı mı, kaldı mı? Alsanıza bir daha doğayım buralarda. Alın şurayı doğayım. Alsanıza doğayım. Alın lan şurayı artık, doğmak istiyorum. Ben burada doğmayacağım, ben şurada doğmak istiyorum. Başka yerde doğmak istiyorum ben. Oğlum araba bomboş araba. Ben niye arabada doğamıyorum? Abi ben neyin içindeyim şu an? Ya bu ne? Bunda mı doğdum? ATV'de doğmuşum. E bütün hedefleri kaybettik. Bizim takım biraz malım trak. 1 metrem var. Allah kahretsin, 1 metre ne? Keşke az önce arabada kalsaydım. Evet, sıkılmaya başlıyorum.
Ekrana bir şey oldu. Kaybetmek üzere miyiz harbi mi? Vallahi hiç anlamamıştım ya. Oyunun uyarı sistemi çok iyi çalışıyor. Merak etmeyin, ben şimdi 800 metre koşana kadar öleceğim zaten yolda.
Russian blade, blade.
Başımı bile etme. Senden ne konuşuyorsun lan benimle? Ah, önümden araba sesi geçiyor. Bizim tankmış ya. Bekle beni de Allah. La hey. Allah duydu. Konuşmadığım halde duydu. İşte savaşın mucizelerinden bir tanesi daha. Kim Oskan? Kim Oskan? Yardıma geldim dostum, arkandayım. Tankımızı koruyacağım.
Cesar, zamknij mordę, Celu.
Arkamdan ya, arabanın yanındaymış ya. Yine siyah ekranı yedim. Aa! Ah, eyvallah eyvallah. Ya geğiren ağzını sikeyim senin ben. Benim canım varım nerede, ben anlamıyorum ki canım ne. Alttaki var mı? Yo, o level. Mağlubiyet. Allah Allah. Nasıl olur ya? Oyunun HUD ekranı, yani şu gördüğünüz şu şeyler bok gibi. İğrenç, nefret ettim. Çık aman. Evet, disconnect. Kaç lazım bana bakmadım ya. En son 7'ydi galiba. Nöbet geçirmez ki. Ben geçiyorum şu an, nöbet geçiyorum gerçekten de. Evet. Bu bölüm burada sonuna gelelim. Vallahi oyun beni sarmadı. Bunu oynayacağım. Harbiden gidip Battlefield oynarım. Tabi bilgisayarınız kaldırmazsa tek çözüm bu. Bunu oynamak. Yazı falan HUD mud bok gibi. Zaten oyundaki skor tablosu da iğrençti. Vuruş hissiyatı çok güzel. Koşması mide bulandırıyor. Motion blur kapattım hadi mide bulandırıyor. Onun dışında oyun iyi ya. İyi yani, bedavayken oynadım. <laughs> Para vermem ama ben buna. Bunu yerine giderim Battlefield oynarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Bedir'le başladım, Bedir'siz bitiriyorum. Videoyu beğenseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde sonra bay bay. Benim burnum nereye gitti lan?